Şimdi ben berrak olacağım. Sen de benimle konuşacaksın. Ama sen Murat'sın. <laughs> Vallahi mı <ama> ya. <laughs> Fatih, gözünü seveyim. Daha deneme değiliz, tiyatro gibi. <laughs> He, anladım ben onu. <laughs> e ee, hadi. Merhaba Fatih, nasılsın? İyi. <laughs> Sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İyi. Devam edin bir şey sor. Nasıl gidiyor? <laughs> Vallahi nasıl gitsin be kardeş? Böyle akşama halı sal var da sen müsait misin, oynayabilir misin? Bir kişi eksik. Ulan nasıl gidiyor, nasıl bir sorudur ya? Olmadı değil mi? E ya yani?